Bismillah. Nimeti İslam adlı eserde abdest bölümünü, kitabını okumaya devam ediyoruz. Konu başlığımız abdesti bozanlardı. Abdesti bozanların 9.sunda kaldık. 9. abdesti bozan çıldırmak. Sahibi Durr'un beyanına göre, yani Durrul Muhtar'ın yazarının beyanına göre bunamak abdesti bozmaz. Bunağın edadaki ehliyetinin noksanı cihetiyle ibadeti edasının lüzumluğuna binaen sahihtir. Evet, ibadeti edasının lüzumluğuna binaen sahihtir. İbadetin bunağın ibadeti her ne kadar ehliyetinin noksanlığı yönüyle ibadeti edasının gerekliliğine binaen sahihtir. Ama 9. maddede çıldırmak, yani delirme seviyesinde aklın gideceği şekilde çıldırmak abdesti bozar. 10. konu sarhoş olmak. Yani Arapçada sekir deniyor buna. Akla galip bir sürur gafletidir ki insan, yani sarhoş olmak akla galip gelen bir neşe gafletidir ki insanın aklı icabı üzere ameline mani olur. Yani aklı öyle bir hale gelir ki o ameli yapmasına o sarhoşluk hali onun gereği gibi amel etmesine mani olur. Sahibinin sözü karışık ve yürüyüşü de dolaşıktır. Yani ne konuştuğunu bilmez, bir de yürürken sağa sola yalpalar. Sekir zulmeti sadır sebebiyle, yani insanın manevi yönünden zulmetinin haline göre masikenin zevalinde ve kalbin akılla ademi intifasına, yani akıl ve kalp arasındaki münasebetinde yok olmasına binaen bir hafiflik halidir, bir hiffettir ki onun eseri yürüyüşte temayül, böyle yan yan yürümek, yalpalamak ve kelamda da durgunluk ile zahir olur. Yani konuşurken böyle duraksaya duraksaya konuşmakla sarhoşluğun dışarıdaki vurmuş hali dışarıdan zahir olur. Yani dışarıdan belli olur.
İçki ikrah ve zaruret gibi, mesela bir dayakla, zorla, işkenceyle içirilen içki ya da insan susuzluktan ölecek hale geldiğinde ölmeyecek kadar içmeye Allah Teala işte domuz eti de aynı şekilde ölümcül haller olduğunda o hallere binaen izin verir. Fakat ikrah da olsa, çok zaruri bir halden dolayı da olsa, bir sebebe mebni olsa da yine de sebebi ne olursa olsun içki içildiğinde abdest bozulur. Esrar içen yani uyuşturucu madde içen de dahi yürüyüşüne halel hasıl olur. Yani sarhoşluk hali onda da oluşursa onun da abdesti bozulması gerekir. 11. Namazda gülmek. Namazda gülmekten kasıt kahkaha atarak gülmek. Gülenin sabi ve uykulu olmaması ve namaza salat-ı kamile yani rükûlü secdeli bir namaz olması şarttır. Yani namazda kahkahanın abdesti bozması durumunda bunun bir sabi yani çocuk olmaması lazım. Buluğa ermiş birisi olması lazım. 2. Uykulu olmaması lazım. Yani namazdayken tahiyyatta falan uyuklayan kişi için uykusu sırasında kahkahayla gülmesi hali hariç, namazda kahkahayla gülen kişinin uykusu işte namazda kahkahayla gülen kişinin abdesti bozulur. Dolayısıyla namazda uyuyan kimse uykusu esnasında abdesti bozmayıp sadece namazını ifsat eder. Yani sabi ve uyuyan kişi güldüğü zaman namazda mesela uyku sırasında kahkaha atıyorsa namazı bozulur ama sadece namazı bozulur. Uykuda kahkaha attığı için abdesti bozulmaz. Cenaze namazı ve tilavet secdesi içinde buluğa ermiş ve bidarın dahi gülmesi abdesti bozmayıp yalnız ameli iptal eder. Mesela cenaze namazındaki kahkaha atan kişi namaz sırasında sadece namazı bozulur, abdesti bozulmaz. Ama normal namazda kahkaha atan kişinin abdesti de Evet, namazda gülmeyi böyle anlatmış olduk. Cenaze namazı ve tilavet secdesinde o sırada gülen kişi buluğa ermişse, gülen kişinin ibadeti bozulur. Yani namazı ya da secdesi bozulur ama abdesti bozulmaz. Ama namazda kahkaha atarak gülen kişinin abdesti bozulur. Malumdur ki gülmek başka bir şeydir, tebessüm başka bir şeydir. Yani mesela kahkahanın ölçüsünü detayda işte karının hareket etmesi, nefes alırken kahkahada etmesi olarak açıklanır. Gülümsemek, yani sadece tebessüm etmek sessiz bir şey olduğu için o namazı bozmaz. Gülmek kim maksut işitilendir. Namazı bozduğu gibi gülmek, kahkaha atmak sesli olan bir şeydir. Namazı bozduğu için namaz içinde olursa abdesti dahi bozar ve sehiv ile kasten olması birdir. Yani namazda istemeyerek ya da isteyerek kahkaha atsan da her türlü hem namazı bozar hem de abdesti de bozmuş olur. Namazda gülmek gusül etmiş biri için, mesela bir adam gusletmiş, namaza durmuş, kahkaha atarsa namaz abdesti bozulur, namaz da bozulur ama gusül bozulmaz. Bunu şöyle açıklıyor. Gusül zımmında olan abdest dahi bozulur. Teyemmüm de böyledir. Yani bu sözün üzerine gusül zımmında sabit olduğu için, yani bir insan mesela guslettiği zaman o hem boy abdesti hem de abdest yerine geçtiğinden onda sabit olduğu için o abdest bozulmaz. Gusül abdesti bozulmaz ama mütezammin olan batıl olmayınca mütezamminin dahi batıl olmaz. Evet. Yani gusül ederek namaz duran birisi kahkaha attığı zaman namaz abdesti bozulur, namazı da bozulur ama guslü tekrar etmesine gerek olmaz. Şu kadar ki gülmek hakiki hades olmayıp, yani gülmek aslında hakiki hades olmayıp, yani abdesti bozan işte pislik çıkması gibi çeşitli hallerden o kendisi gerçekte olmayıp, çünkü salat dışında, yani namaz dışında güldüğü zaman abdesti bozulmaz. Dolayısıyla buradaki abdest bozulma, kahkaha atmadaki namaz dışında kahkaha atsan abdestin bozulmaz. Bu da neyi gösteriyor? Kahkaha atmak hades, bizzat hades değildir. Ama namaz içinde olunca abdestin bozulması Aslında yapılan kıyasa ters bir şeydir. Şer'i bir emir olduğundan o abdest ile messi musaf edilebilir. Yani şöyle diyor, namaza durdu adam, abdesti vardı, kahkaha attı. O bozulan abdestle tekrar namaz kılamaz, abdest alması gerekir. Ama bunun dışında Kur'an-ı Kerim'e elle dokunmayı yapabilir bu abdestle. Ve sabi ile naim, yani uyuyan ve sabi olan kişi zecre ehil olmadıklarından, yani namazda uyuklamış olan ya da küçük çocuk olan, onlar zecre ehil olmadığından onların namazda gülmeleriyle sadece namaz bozulur. Yani bir çocuk namazda kahkaha atarsa çocuğun sadece namazı bozulur. Namazda uyuklayan için de öyle. Adam uyuyakalmış namazda diyelim, otururken mesela uyuyakalmış, kendine gelmeden uykusundayken kahkaha atsa namazı bozulur ama uykuda olduğu zaman abdesti bozulmaz. Evet. Cenaze namazında ve tilavet secdesinde olursa bu kahkaha, onlar cenaze namazında kahkaha atan ya da tilavet secdesi yaparken kahkaha atan namazı bozulur, secdesi iptal olur ama abdeste halel gelmez. Yani demek ki kahkaha atan sadece namazdayken kahkaha atarsa abdesti bozulur. Kade-i ahirette, yani son oturuşta, ettehiyyatının en son oturuşunda daha namazdan çıkma kastıyla selam vermeden tam o sırada kahkaha atarsa secdeyi sehv halinde olduğu gibi salatı hürmetine henüz bekası cihatiyle, yani namaz daha tam bitmediği için abdesti bozulur. Ancak namazın farzları tamam ve hitam bulmuş olduğundan, yani bir adam mesela namazı bitirdi, tahiyyatları okudu, tam selam verirken secde secdesi yaptığı gibi tam o sırada selam verirken kahkaha atsa burada abdesti bozulmuş sayılır. Çünkü namazın kamiline erişmediği için orada abdesti bozulmuş sayılır. Ancak namazın farzları tamam olduğundan ve bitirmiş olduğu için tahiyyat miktarı oturmakla farz tamam olduğundan onun sıhhatine dokunmaz. Yani vacip olan selamının terki namazın sıhhatine mani olmaz. Yani namazı geçerli olur ama abdesti bozulur. 12.
Bilahail mübaşereti fahişe de bulunmak. Yani mübaşereti fahişe yani mübaşeret etmek fazlasıyla abartılmış şekilde terkibi vasfı olarak mübaşere-i müfritadır. Yani fazlasıyla abartılmış mübaşere, mesela temaşayı ferceyn gibi böyle tefsir olunmuştur. İbn Abidin onun münaka ile dahi olacağını söylemiştir. Yani onun karşılıklı temaşasını. Durru Muhtar ise mübaşereti meskure rutubeti intaç etmese bile abdesti bozar demiştir. Yani böyle ferslere abartılı bir şekilde karı koca arasındaki mübaşeret gibi mübaşerette ferslere dokunmak abdesti bozar demiştir. Ancak İmam Muhammed dipnotta şöyle geçmiştir. Bu kıyas gereği İmam Muhammed'in kavlidir ki bu hususta abdestin bozulması için, yani mübaşerette abdestin bozulmasının ancak adamın mezisinin çıkmasıyla olmaktadır. Dolayısıyla istihsan gereği, istihsan yönünden bu mübaşerenin çokluğu mezinin hurucu hali olmadığı, yani mezinin dışarı çıkmadığı ve galip durumdaysa muhakkak hükmünde bulunduğudur. Yani hiç hailsiz olma ve mani olmayacak hail içinde bulunan hallere şamildir. Evet. Böyle.